Beşiktaş maçından önce kalbiniz küt küt atıyorsa bizdensiniz. Dakikaları sayıyorsanız gerçek bir taraftarsınız. Ve eğer ilk on biri merak ediyorsanız, haydi başlayalım. Maçın başlamasına hazır olun. Çünkü Beşiktaş Başakşehir'e karşı oynayacağı bu çok önemli maçın ilk on birini az önce açıkladı. Kalede her zamanki gibi sağlam duran Mert Günok var. Savunma hattında Rosier hazır. Savunma hattında Colley hazır. Savunma hattında Bailey hazır. Masuaku her türlü atağı durdurmaya hazır. Orta sahada Amir Hacı Ahmetoviç oyunu yönetecek, Salih Uçan oyunu yönetecek. Rashica kanatta, Chamberlain kanatta, Ghezzal ise kanatlardan yaratıcılık ve hız katacak. İleride ise Cenk Tosun golleri atmaya hazır. Sizce bu gece hangi oyuncu en çok etkiyi yaratacak? Tahminlerinizi yorumlara yazın ve en son Beşiktaş haberleri için abone olmayı unutmayın. Haydi Kara Kartallar!